Prince of Persia serisi bu fiyatlardan toplanabilir. Oynanışları illa eski gelecektir ama kült bir yapım oynamış olmak için bakılabilir. Son oyunda indirim yok maalesef. Bu arada videoları beğeniyorsanız abone olup like atın ve yorumlara gelin, kalp atayım. Fallout New Vegas R P G severlerin en çok övdüğü kült yapımlardan birisi. Eski oyun olsa da sağlam bir R P G deneyimi sunduğundan hala oynanabilir. Dikkat edin, düzü Ultimate ile aynı fiyatta. Ultimate olanı alın. The Coma serisinin ilk oyunları seriye giriş yapmak için güzel fiyatta. Kore yapımı bu oyunlarda okulda korku dolu anlar yaşıyoruz. Sanki yaşamıyoruz. <laughs> Eiyuden Chronicles side-scroller aksiyon R P G oyunu. Dungeonlarda gezip karakter kasmak keyifli oluyor. Guacamelee iki Meksika temalı aksiyon platform oyunu. Tribes of Midgard arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz Viking temalı bir aksiyon R P G oyunu. Way of the Hunter yeni nesil bir avcılık oyunu. Biomutant kıyamet sonrası bir dünyada geçen açık dünya aksiyon R P G oyunu. Kung Fu benzeri dövüş sistemi ve mutant yetenekleriyle kendini diğerlerinden ayırıyor. Darksiders serisi grafik olarak eskise de hack and slash tadını hala güzel veriyor. Genesis oyunu ile izometrik kameraya geçiş yapıyor. Wolfenstein serisi hızlı ve aksiyon dolu bir F P S shooter deneyimi sunuyor. Evil Dead The Game kült film serisi Evil Dead'in Dead by Daylight tarzı P V P oyunu. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated PlayStation iki döneminde çıkan ve remaster edilen bir yapım. Eski tarzda platform oyunlarını seviyorsanız bakabilirsiniz. My Memory of Us etkileyici bir hikaye sahip side-scroller platform bulmaca oyunu. Wavetale sular altında kalmış bir dünyada paten kaydığımız rahatlatıcı bir macera keşif oyunu. Star Wars Jedi Fallen Order hack and slash mekaniklerine sahip Souls-like bir oyun. Işın kılıcı kullanımı kısmı ve keşif kısmı oldukça keyifli. Seriye girmek için güzel fiyat. Tormented Souls eski Resident Evil'lara benzeyen ve bir o kadar da kaliteli olan bir yapım. Nexomon Extinction yaratık toplamalı R P G oyunu. The Dark Side Detective piksel tarzı ile ilgi çeken bir dedektiflik oyunu. Compass of Destiny İstanbul Türk yapımı izometrik aksiyon macera oyunu. Battle of Seven ilgi çekici animasyonlarıyla ve renkli dünyasıyla izometrik hack and slash tarzı aksiyon oyunu. The Unfinished Swan oyun alanınızın tuval olduğu ve etrafa mürekkep fırlatarak gizemleri ortaya çıkardığınız gerçeküstü bir oyun. Journey tek başınıza çöllerde macera çıktığınız atmosferik bir yapım. Gorogoa değişik bulmaca dizaynı ve sanat tarzıyla kendini ayıran bir puzzle oyunu. Serial Cleaners yetmişli yıllarda mafya için çalışan bir temizlikçi olarak suç mahallerini temizleyerek delilleri yok ettiğimiz gizlilik oyunu. What Remains of Edith Finch en duygusal hikayelerden birine sahip atmosferik macera oyunu. Doom üç zamanın ötesinde grafikleriyle geri dönüp bakılabilecek bir shooter. Quake serisi de daha da geriye gidiyor ama hala sağlamdır. Death Trash oldukça geniş karakter seçenekleriyle ilginç bir izometrik R P G oyunu. Slime Rancher iki slime'ları toplayıp çiftlik yaparak çoğalttığınız eğlenceli bir yapım. Destroy All Humans'ta uzaylı olup dünyayı istila ediyoruz. Inside side-scroller bir macera oyunu. Oyun size hiçbir şey söylemeden çevresiyle çok şey anlatıyor. Canavar kamyon sürmek isterseniz Monster Jam Steel Titans ikiye bakabilirsiniz. Sherlock Holmes Chapter bir ile suç mahallelerinde detaylı araştırmalar yapabilir ve gerektiğinde aksiyona girebilirsiniz. Busworld gerçekçi fizik motoruyla farklı senaryolarda otobüs sürdüğünüz bir yapım. Cat Quest renkli grafikleriyle eğlenceli bir macera deneyimi sunarken bir o kadar da eğlenceli hack and slash aksiyonuyla oldukça sarıyor. Twin Mirror'da karmaşık bir cinayeti çözmeye çalışıyoruz ve seçimlerimiz hikayeyi etkiliyor. Blazing Sails hızlı tempoda P V P bir korsancılık oyunu. Geldik Crysis serisine. Oğlum bu oyunlar nasıl bu kadar ucuz lan? Al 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 al. İlk oyun yirmi üç T L nano zırh ile diğer shooterlardan kendini ayırıyor. Türkçe dublajı var. Taş gibi mekanikleri var. Al. İkinci oyun yirmi beş T L yirmi altı T L, yirmi altı nokta elli beş T L. Al bunu da al, aksiyon daha yoğun. Üçüncü oyun elli dokuz T L, indirim yok ama al, indirmene gerek var, fiyata bak. Kholat Rus yapımı psikopat bir korku oyunu. Battlefield beş hikayesi için alınıp oynanabilir. Bu fiyattan laf edilmez. Online tarafta çok tercih edilmiyor. Back four Blood grafikleri güzel. Arkadaşlarla zombi vurmalık bir yapım arıyorsanız bakacağınız yer. Risk of Rain iki roguelike türünün en ustalık gerektiren yapımlarından birisi. Sabrınız varsa gidip karakter kasmaya çalışabilirsiniz. Oxide Room yüz dört korkunç yaratıkların olduğu terk edilmiş motelde bulmaca çözdüğünüz bir yapım. Grime kafanızı kullanarak, yani harbiden kafanızı kullanarak aksiyona girdiniz. Souls-like bir Metroidvania. Gün geçmiyor ki bir indirim videosunda daha Batman serisini önermeyelim. Arkham Knight grafik açısından en sağlamı ama hikaye ve oynanış tarafında City daha iyi diyenler var. Girin bir bakın hepsine. Batman serisi zaten combat mekanikleriyle oyun dünyasına yön vermiş seriler. Bu fiyattan oyunları anlatmam bile saçma şu noktada. Telltale Batman Shadows sürümünde seçimli ve farklı grafik yapısına sahip Batman oyunu. Legolar da var. Daha mizahi yapımlar ve farklı farklı hero'lar da barındırıyorlar. Bazılarında co-op seçeneği de var. Rogue Legacy iki roguelike bir aksiyon platform oyunu ama farklı farklı tiplerde karakterlerle oynayıp ona göre etkiler alıyoruz. Beholder apartman yöneticisi olup sakinleri gözetlediğiniz ve raporladığınız, seçimlerinizin sonuçlarına göre oyunu şekillendiren bir yapım. Figment serisi izometrik hack and slash bulmaca oyunları. Aksiyon tarafında çok bir şey beklemeyin ama yapı olarak çok ayrı bir dünyası var. Doom altmış dört eski Doom'lar arasında en zorlu olanlarından birisi. Overcooked iki arkadaşlarınızla girip birbirinizi delirtebileceğiniz bir yemek yapma oyunu. Chivalry iki orta çağda kılıçlı F P S yakın dövüş deneyimi sunan P V P oyunu. Bu fiyata gerçekten kaliteli. Steam'de indirimli hali bile üç yüz dört yüz T L'lerde geziyordu. Elex oyuncu özgürlük sunan bir bilim kurgu R P G oyunu. Maneater köpek balığı R P G'si. Derin sularda köpek balığımızın level'ını kasıyoruz. Limbo side-scroller macera oyunu. Ürkütücü dünyasında bulmacaları çözerken tek kelime kullanmadan anlattığı hikayeye tanık oluyorsunuz. Wolf World maden kazarak üstünüzü geliştirip savunduğunuz bağımlılık yaratan bir oyun. Wolf Among Us kurt adamlı seçimli hikayeli macera oyunu. Far Changing Tides devasa bir makineyle yolculuk ettiğimiz macera oyununun ikincisi. İlkini de birazdan önereceğiz. Neon Abyss neon yapıda piksel grafikleriyle inanılmaz bir silah çeşitliliği sunan roguelike aksiyon oyunu. The Escapist iki hapishaneden kaçmaya çalıştığımız içerisinde çeşitli yollar ve etkinlikler bulunduran bir oyun. Gone Home kısa ve basit bir yapım. Bir gün eve geliyorsunuz, kimse yok, gizemleri çözmeniz gerekiyor. Sherlock Holmes The Devil Daughter aksiyon ve macera açısından ilginç bir hikayeye sahip. Crimes and Punishments oyunu da suç ve ceza romanı gibi ağır bir hikayeye sahip. Lake postacılık oyunu. Bazen bu tarz huzur bulacağımız yapımlara ihtiyacımız olabiliyor. Moving Out taşınma oyunu. Bu kadar. Taşınmayı bulmacaya çevirmişler. Earthworm Jim tam bir nostalji oyunu. Eski kült platformerlara bakmak isterseniz akar. Troublemaker okulda zorbaları dövüp intikam aldığınız oyun. Nine Years of Shadow el yapımı grafikleriyle eğlenceli bir aksiyon platform oyunu. The Darkest Tales masalsı dünyanın karanlık bir hikayeyle birleştiği side-scroller aksiyon oyunu. Lost Ruins anime tarzı grafikleriyle kan ve vahşetin bol olduğu aksiyon platform oyunu. Boyfriend Dungeon kılıcınızla flörtleşebildiğiniz izometrik zindan basma oyunu. Alan Wake Remastered Alan Wake serisine giriş yapmak için güzel bir fiyatta. Fenerinizle gölgemsi düşmanları öldürmeye çalıştığınız korku gerilim oyunu. New Super Lucky's Tale üç D Mario oyunlarına benzer eğlenceli bir yapım.
Blasphemous Side-Scroller Souls-like oyunu. Çıldırtan bir zorlu olmasının yanı sıra sanat tasarımı oldukça güzeldir. Silver Chains ürkütücü bir malikanede geçen, geçmişin sırlarını açığa çıkarmaya çalıştığımız bir adamın hikayesini anlatan atmosferik bir korku macera oyunu. Abzu su altında maceraya çıktığımız atmosferik bir deneyim. Forgotten City zaman manipülasyonu hikayesiyle en kaliteli bağımsız yapımlardan birisi. Pumpkin Jack basit bir aksiyon macera oyunu ama kötüyü biz oynuyoruz. Killing Floor iki zombi dalgalarına karşı co-op savaşabileceğiniz aksiyon oyunu. Hellpie psikodelik, absürt ve mizahi bir üç D platform oyunu. Play With Me Escape Room odadan kaçış oyunlarını özleyenlere gelsin. The Hunter Call of the Wild yılların eskitemediği niş avcılık türünde en iyi oyun. Dreamscaper rüya mekaniğiyle roguelike'ı birleştiren hack and slash aksiyon oyunu. Dark Deity Fire Emblem'lere en yakın kalitede taktiksel R P G oyunu. Titan Quest antik Yunan ve Mısır mitolojisinde geçen Diablo benzeri A R P G. Conarium Türk yapımı Lovecraft temalı korku ve gizem oyunu. Bulmaca öğeleri de var. Last Day of June duygusal hikayesiyle huzurlu ve bir o kadar da üzücü bir yapım. Slime Rancher'ın ilki de var. İyidir, kalitelidir ama direkt olarak ikincisinden de girebilirsiniz. Gigapolyptis Godzilla olup sağdan sola şehri yok ettiğimiz bir oyun. Genesis Noir, evrenin doğuşuna tanık olduğunuz ve büyük patlamayı durdurmaya çalıştığınız ilginç bir macera oyunu. Frostpunk'ın ilk oyunu hala oynanır. Soğuk şartlarında şehrinizi idare etmeye çalıştığınız zorlu bir oyun. Among the Sleep Enhanced Edition bir çocuğun gözünden dünyayı gördüğümüz fakat ürkütücü atmosfere ve psikolojik korkuya sahip olan macera oyunu. Alba A Wildlife Adventure korkudan uzak huzurlu renkli bir yapım. Cursed Golf, golf oyunu ama lanetler var. Yoku's Island Express dünyanın en iyi oyunu. Ageless Side-Scroller platform oyunu ama yaratıkları yaşlandırıp veya gençleştirip bulmacaları çözüyorsunuz. Astria Ascending fantastik dünyada geçen sıra tabanlı J R P G oyunu. A Juggler's Tale kukla olarak oynadığınız bir macera oyunu. Hikaye anlatımı oldukça hoş. Rogue Legacy'nin ilk oyunu oldukça ucuz fiyatta. Coromon Pokemon benzeri yaratık toplama oyunu ama kendine has yorumlamaları var. Stubbs the Zombie in Rebel Without Pulse kült yapımlarından bir tanesi. Mizah ve aksiyon dolu üç D platform oyunu. Alan Wake'in yan hikayesini anlatan American Nightmare'e de bakabilirsiniz. Among Us oldukça ucuz fiyatta. Yooka-Laylee and the Impossible Lair serinin iki buçuk D platform oyununa döndüğü daha eğlenceli bir versiyonu. Paper Cut Mansion kartondan bir dünyada geçen roguelite ve korkuyu birleştiren ilginç bir yapım. Source of Madness Lovecraft esintileri taşıyan zorlu ve korkutucu bir roguelike platform oyunu. Moonlighter zindanlara gidip düşürdüğünüz lootları satışa çıkardığınız bağımlılık yapan çok sevdiğim yapımlardan birisi. This War of Mine savaş ortamını en iyi deneyim edebileceğiniz duygusal bir oyun. Far Lone Sails Far serisinin ilk oyunu. Changing Tides'a geçmeden önce buna bakabilirsiniz. Flatout iki küçüklüğümün oyunlarından. Çarpışan arabalar kısmıyla ön plana çıkan ama içerisinde farklı etkinlikler ve yarışlar da bulunduran zamanın güzel yapımlarından birisi. The Uncertain kıyamet sonrası dünyada hayatta kalmaya çalışan bir robot oynadığımız macera oyunu. The Texorcist, The Story of Ray Bibbia yazı yazarak aksiyona girdiğiniz değişik bir yapım. Flatout'un ilk oyunu bir buçuk T L alan. Sakız parası diyeceğim, sakız daha pahalı. F bir Manager iki bin yirmi dört beleş.